Merhaba çocuklar. Bugün e, sizler için ilk video çekimimi yapacağım. E, ikinci dönemden beri işlediğimiz dersleri tek tek çekmek istiyorum. Hem tekrar etmeniz, e, hem hatırlamanız, pekiştirmeniz açısından iyi olacağını düşünüyorum. E, bugün problem üzerinde duracağım. Problem nedir? Günlük hayatta karşılaştığımız problemler nelerdir? Bu problemleri çözmek için e, hangi adımları kullanıyoruz? Bunlardan bahsedeceğim. Ardından diğer videolarım algoritma ve akış şeması üzerinde gerçekleşecek. Problem nedir dediğimde hemen hemen hepiniz cevap verebiliyordunuz. Problem günlük hayatta karşılaştığımız sorunlardır. Çözümlenmesini beklediğimiz ya da çözümleyemediğimiz sorunlara biz problem adını veriyorduk. Problemler e, her konu hakkında olabilir, her olay hakkında olabilir, çözümlenebilir, çözümlenemeyebilir. Ama tabii biz çözmek için uğraşacağız problemleri. Günlük hayatta karşılaştığımız problemlere örnek vermek gerekirse mesela sabahları sabahları erken uyanamama diyebiliriz. Ardından ne diyebiliriz? Kütüphaneden aldığımız kitabı kaybettik. Bu bir problem. Ardından ne olabilir başka? Teneffüslerde size kötü davranan arkadaşlarınız var. Ya da gıdaların uzun süre taze kalamaması gibi. Biz zaten bununla ilgili birçok e, örnek vermiştik dersimizde. Bunlar birkaç örnek. Mesela sabahları erken uyanamıyoruz. Bu gibi durumların çözümüne nasıl yaklaşıyoruz? Ya annemize söylüyoruz bizi uyandırması için, ya alarm kuruyoruz, değil mi? Gibi önlemler alarak bu problemi çözmeye çalışıyoruz. Kütüphaneden aldığımız kitabı kaybettiğimiz zaman buna nasıl bir çözüm getiriyoruz? Öğretmenimize söylüyoruz. Yeni bir kitap alabiliyoruz e, aynısından ya da aynı değerde gibi çözümlerle e, bu olayı da çözümleyebiliyoruz. Teneffüslerde size kötü davranan arkadaşlarınız var. Bu gibi durumlarda da ilk yapacağınız şey sınıf öğretmeninize gitmek. Hatta ilk arkadaşınızı uyarmak, ardından sınıf öğretmeniniz, sınıf öğretmeninizle e, beraber rehber öğretmeninizle birlikte e, bu işi çözümleyebilirsiniz.
Ardından problem çözmenin adımlarından bahsedeceğim. Problem çözmenin adımları e, dört ana başlıkta. Bunlardan birincisi, farklı renkte yapalım. Evet. Ne olabilir? Problemi anlama. Evet. Farklı bir renk yapalım dedik ama. Hı. Problemi anlama. İkincisi neydi? Plan yapma. Hepinizin sesinde duyuyor gibiyim sanki. Evet. Üçüncüsü neydi? Planı uygulama. Güzel. Bir diğeri de çözümü değerlendirme. Hepinizin hatırladığını düşünüyorum. Öyle hissediyorum. Önce problemi anlıyorduk, ardından plan yapıyorduk, planı uyguluyorduk ve çözümü değerlendiriyorduk. Hatta bununla ilgili bir örnek vardı kitabımızda hatırlarsanız. Tekin'in torunu, şey pardon, dedemiz vardı. Torunu Tekin vardı ve dedesi eğilerek çiçekleri suladığı için Tekin bu duruma üzülüyordu. Neden? Çünkü dedesinin belinin ağrıdığını düşünüyordu ve bunun için de ne yapmıştı? Bir çözüm bulmaya karar vermişti arkadaşıyla beraber. Önce problemi anlamıştı. Yani dedesinin bahçe sularken zorlanması onu üzmüştü. Bu problemdi ve bunu anlamıştı. Ardından plan yapmıştı. Arkadaşıyla beraber fikirler üretmişti. Ve bu fikirleri de planı uygulama evresinde ne yapmıştı? Sulama sistemi kurarak bunu uygulamıştı. Ardından da ne yapmıştı? Etkili bir çözüm olduğuna karar vermişti. Yani çözümü değerlendirmiş, değerlendirmişti. Yani Tekin dedesinin problemine çözüm üretmişti ve bunu da problem çözme adımlarını kullanarak yapmıştı. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Sizden de güzel örnekler bekliyorum. Ee, yorum yaparsanız ya da bana gönderirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.